Evet, kursta üçüncü günümüz devam ediyor. Yemek molasının sonundayız. Şöyle bir arkadaşları da gösterelim. Beyler kolay gelsin.
Merhaba.
Ya arkamızda ne dolaşıyorsunuz anasını ya? Şuraya bak.
Tabii abi.
Çek abi, sahayı çek.
Var mı abi duygu düşünceler?
Hazırız, bekliyoruz. Notlarımızı aldık.
Hazırız.
Mutsuzluk var.
Hallolur hallolur abi.
Heyecan var.
Çalışıyoruz, çalışıyoruz.
Abim seni seni bak hep sana hep sana çalışıyorum abi.
İnşallah daha iyi olacağız. Daha iyi olacağız inşallah.
Paramı verseler dönerim hemen.
<laughs> Devam kanki öyle. Şaka bunların hepsi tabii.
Herkese selam.
İşte yıldız futbolcu.
Her zaman sahadayız.
Defansın göz bebeği, vazgeçilmezi ve bir duayen. Abi kaç yılda profesyonel?
Ben top oynamadım abi, futbolcu değilim. Ben izlemeye geldim buraya. Arkadaşlarla muhabbet etmeye geldim.
Sinemacı abi, sinemacı.
Sine sinema mı abi?
Futbolda dün yok. Dün yok, bugün var futbolda. Bırakalım bu işleri.
Hangi kanal abi?
T V yirmi iki.
<laughs> Hadi bakalım. Şöyle alalım. O zaman devam. Ufak bir bilgilendirme yapayım. Ee, normalde dersle ilgili veya ders saatlerinde çekim falan e, izni yok. Sadece boş vakitlerde, yani mesela şu anda da yemek vaktindeyiz. Yemek vaktinde falan çekim yapıyorum. Ee, dediğim gibi sadece bilgi amaçlı. Gayet güzel gidiyor kursumuz. Bayağı verimli geçiyor. Bilmediğimiz veya bildiğimiz ama tam bilmediğimiz birçok şey öğreniyoruz. Bu bitireceğiz kursu. Bitirdikten sonra da yine tabii ne işler yapıyoruz, nasıl yapıyoruz, onların çekimine devam edeceğim. Evrim Hocam kolay gelsin, bir el salla. <laughs> Hazırlık yapıyoruz şimdi. Antrenmanlarımız için, eğitimimiz için. Görüşmek üzere.